Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyanın dört bir tarafında uçaklar düşmeye devam ediyor. İlginç gelişmeler, ilginç haberler. Azerbaycan'da düşen, esasen Ruslar tarafından vurulup düşürülen uçaktan sonra Güney Kore'de yolcu uçağı düştü ve ardından Norveç'te yolcu uçağı düştü, kaza yaptı ve Libya'dan son dakika haber, Libya'da da bir yolcu uçağı düştü, kaza yaptı. Birçok kişi hayatını kaybetti. Hani ne oluyor bu uçaklara diyeceğimiz bir durum. Bir anda bu sürecin başlaması akıllara birçok soruyu da getiriyor. Azerbaycan konusunda bugün son dakika bir haber yaşandı. Son dakika haberde Azerbaycan Başkanı Sayın İlham Aliyev yaptığı açıklamada Rusya bizim uçağımızı vurdu ve düşürdü. Rusya bize tazminat da ödemeli. Sadece bu kuru kuruya bir özür değil. Burada vatandaşlarımızın tazmin edilmesi lazım dedi Sayın Aliyev. Şimdi Azerbaycan Rusya'ya karşı çok daha en üst düzey, en üst perdeden sert söylemlerde bulunamıyor. Her şeyin bir vakti ve saati var. Ama o kararlı duruşuyla beraber, vatandaşını savunan tarzda duruşuyla beraber Bakü yönetimi Moskova'ya gerekli mesaj iletildi. Ve ardından Azerbaycan'dan ve Türk dünyasından Rusya'ya birçok uçuş iptal edildi, askıya alındı. İsrail, Lübnan, arkada size bir video paylaşıyorum. Videoda gördüğünüz gibi sevgili dostlar, İsrail buldozerleri Lübnan'dan işgal ettiği yerlerden geri çekilirken ana yolları işte böyle tahrip ediyor. Hani kahpeliğin bir kitabı yazılacak olsa bunun adı Ziyon olurdu. Bu kahpeliğin kitabını yazan Ziyon kafalılar geçtikleri, girdikleri, çıktıkları yerleri böylece her tarafı yakıp yıkıyorlar. Lübnan'dan geri çıkan İsrail ve diğer taraftan Suriye'de Golan Tepelerinin ilerisinde işgal ettikleri, son dönemde işgal ettikleri yerlerden geri çekilen İsrail, bu tür alçakça hareketler onların kanına işlemiş. Lübnan sokaklarını paramparça ederek geri çekilen İsrail Ziyon güçleri. Kuveyt. Kuveyt'ten Suriye'ye 17 tırlık yardım konvoyu bölgeye ulaştı. Hani biz buna yetmez ama evet diyoruz. Şimdi tırlar üzerinde gördüğünüz gibi Kuveyt bayrağı, diğer taraftan Suriye bayrağı ve Türk bayrağı da var. Peki tırlar üzerinde bulunan Türk bayrağı ne alaka derseniz. Büyük ihtimal sevgili dostlar, yardım kuruluşları Türkiye üzerinden Suriye'ye gönderildiği için tırların üzerinde Türk bayrağı konuyor. Ve diğer taraftan tırlar bu şekilde kendilerini tamamen güvenceye almış oluyorlar. Suriye içinde herhangi bir sıkıntı olacak olursa Türk bayrağı onların karşısında bir şekilde, hani bu yardım konvoyları, yardım tırları Türklerin kontrolü altındadır, Türkiye'nin devletinin koruması altındadır mesajı. Suriye ekseninde bir diğer gelişmeye devam edelim. Suriye yeni başkanı Ahmet Şara yaptığı açıklamada anayasa, seçimler ve nüfus üzerine açıklamalarda bulundu. Suriye'de yeni Suriye devletinin, yeni Suriye yönetiminin anayasayı hazırlaması, seçimlerin olması, gerçekleşmesi ve nüfus sayımının yapılması için yaklaşık 3-4 seneye ihtiyacımız var dedi.
Önceliklerimiz Suriye'nin tamamında güvenliğin sağlanması, Suriye'nin tamamında kontrolün tesis edilmesi, Fırat'ın doğusunda YPG, PYD'nin bitmesi gerektiği noktada mesajları var Ahmet Şara'nın. Yani Suriye yeni yönetimi, Şam yeni yönetimi Fırat'ın doğusuna Türkiye ile beraber odaklanıyor. Türkiye'den gelen mesajlar çerçevesinde Ahmet Şara bu eksende açıklamalarına hız veriyor. Suriye'de zaten hemen sen kalkıp da lak diye seçim yapamazsın. Hemen kalkıp da lak diye anayasayı yaptım diyemezsin. Her şeyin bir vakti ve zamanı var. Bu geçiş döneminde Suriye'de tam bir birliktelik sağlanmalı. Suriye'nin içi cıncık gibi yapılmalı. Ardından ondan sonra bakarız canım. Türkiye Suriye'de yeni devlet yapılanmasını, yeni devlet konseptini son sürat devam ettiriyoruz. Onun için sıkıntı yok. Aynı Libya'da olduğu gibi, aynı Somali'de olduğu gibi Türkiye Suriye'de de yeni devlet inşa ediyor. Haydi bakalım o zaman, hayırlı olsun, devam. Kıbrıs Rum Başpiskopos Papaz öyle bir açıklama yaptı ki hani adeta şunu diyor. Türkler, Türkiye gelin bizi bir daha pataklayın. Ne oluyor? Kıbrıs Rum Başpiskoposu Papaz yaptığı açıklamada barbarlar bizi kuşatıyor. Barbar Türkler bizi tekrar kuşatıyor. Bu konuda sessiz kalamam. Onun için Türklerin bizi kuşatmasına karşı dünyayı ayağa kaldırmam lazım diyor Rum Başpiskopos. Ula senin gibi var başpiskopos. Biz papazları çok iyi bilirik. Biz papazların ne yaptığını çok iyi bilirik. Ne yapacaklarını çok iyi bilirik. Onların, o papazların ilacı da bizdedir. Bizde. Bir doz papaz ilacını sizlere de salıverecek. Çünkü kanınız kaynıyor. Papaz Makaryos'un artıkları başpiskopos, yeni papaz, Kıbrıs Rum papazı. Haydi bakalım. Barbar Türkler bizi kuşatıyor dedi. Tamam. Kıbrıs Rum Başpiskoposu açıklamalarına şöyle devam etti. Büyükada yani Kıbrıs. Onların gözünde Kıbrıs Büyükada olarak adlandırılıyor. Helenizmin doğu kalesidir. Eğer ki Kıbrıs düşerse Ege ve Trakya, Batı Trakya'da düşecektir. Helenizm kendisini yok etmekle tehdit eden barbar orduları tarafından kuşatıldığı için, barbar Türk orduları tarafından kuşatıldığı için cehennem tehlikesi altındadır. Türkler Kıbrıs'a cehennem tehlikesi getirecek. Peki Kıbrıs Rum papaz niye bu kadar heyecanlı şekilde bas bas bağırıyor? Suriye. Kıbrıs Rum Başpiskoposu açıklamalara şöyle devam ediyor. Hele ki Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Suriye arasında Akdeniz'de bir MEP antlaşması gelirse bittiğimizin resmidir. <laughs> Too late baby, too late papaz. Geçti, geçti artık o işler. Çok geç kaldın ey papaz. Akdeniz, Doğu Akdeniz, Türk Gölüdür. Bayraklar dikiliyor. Rumlar arkada gördüğünüz haritayı paylaşarak bittik. Biz mahvolduk. Eğer ki Suriye, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu MEP antlaşmasını yaparsa Bu bizim sonumuzdur. Helenizmin kalesi çökecek. Büyük Helen İmparatorluğu, Büyük Yunan <laughs> İmparatorluğu bitecek diyor Rum Başpiskopos. Ula sizi pis kafalı papazlar. Siz zaten hep böyleydiniz. Diğer taraftan bu başpapaza Fahri Doktora ünvanı verildi. Hı? Evet. Güney Kıbrıs Başpiskoposu Georgios'a Batı Atika Üniversitesi'nde Fahri Doktora ünvanı verilerek cübbe giydirildi. Ula hani laiklik? Ne oldu? Hani Avrupa demokrasisi? Hani Avrupa bilmem neyi? He? İşlemiyor mu sizde onlar? Anca bize gelince mi işliyor? Tek dişi kalmış medeniyet, Avrupa medeniyeti kendi noktasında, kendisine uygulama noktasında hiçbir şeyi uygulamaz ama konu Türkiye'ye gelince insan hakları, o oldu, bu oldu, bilmem laiklik elden gidiyor, Türkler işte onu yaptı, bunu yaptı. Avrupa'da papazlara fahri doktoralık ünvanı dahi veriliyor, üniversitelerde cübbe giydiriliyor. Ula Zirtaki, hani demiyorsun laiklik elden gidiyor diye? Hani desene. Ağzına yandıklarım. Türk savunma sanayinde yeni bir teknoloji, esasen birçok konuda bizim çok işimize yarayacak bir teknoloji. Bunun muadilleri yabancılarda vardı, farklı ülkelerde vardı ama bizim yerli ve milli imkanlarla bunu üretmemiz müthiş bir güzellik. Duvar arkası radarı. Yani duvarların arkasında neler var neler yok bu radarla tespit edebiliyor. Ona göre gerekli hazırlığı yapıp operasyondur ya da bir yangın çıkmıştır, yangına müdahale noktasında orada kimler var ya da bir evdir, evin duvarın içinde onu koyuyorsun cihazı, arkada teröristler var, kimler var kimler yok, nasıl hareket ediyorlar, kaç metre uzaktalar. Tüm bu noktasal ayrıntıları veren bir cihaz. Türk Savunma Teknolojileri duvar arkası radarı böylece resmen hizmete aldı. Bu maalesef Türkiye'de yaşanan o yüzyılın depreminde çokça kullanılan bir aracımız, bir radarımız. O zamanlarda kullanıldıydı. Şimdi daha da aktif şekilde kullanılıyor. Hem Türkiye'de hem de dost kardeş diyarlara bu duvar arkası radarlarını göndererek onlara gerekli eğitimler verilerek aktif bir şekilde bunlar artık hayatımızda yerini aldı. STM'nin geliştirdiği DAR, duvar arkası radar, duvarların arkasındaki canlıları tespit eden cihaz, hayırlı olsun, uğurlu olsun. İtalya, Meloni abla Türkiye ilişkiler çok yakın ve bu eksende İtalya uçak gemileri için, amfibi çıkarma gemileri için Türkiye'den Bayraktar TB3 SİHA alma görüşmeleri yürütüyor. Evet. Geçtiğimiz günlerde Baykar firması İtalya'nın havacılık devi özel jet firmasını, uçak firmasını satın almıştı. Bu aslında tarihi bir dönüm noktası. Türk havacılık sektöründe yeni bir soluğun girişi, özel alanda da Baykar firmasının insansız hava uçakları ve artık insanlı hava uçakları da yapma bağlamında güzel bir girişimdi.
İtalya ile ilişkiler daha da geliştiriliyor. İtalya bu eksende Türkiye'den arkada videosunu gördüğünüz İtalyan uçak gemisi ve İtalyan amfibi çıkarma gemilerinin üzerlerine iniş kalkış yapacak TB3 satın almak istiyor. Biliyorsunuz dünyada kısa mesafeli pistlere iniş kalkış yapan ilk insansız hava aracını Baykar firması geliştirdi. Bayraktar TB3 TCG Anadolu üzerine iniş ve kalkışı yapmıştı. Hem de hiçbir yardımcı ekipman kullanmadan, yani fırlatma sistemi ya da yakalama sistemi olmadan Türk uçak gemisi TCG Anadolu üzerine iniş ve kalkış yaptıydı TB3. Şimdi İtalyanlar bizden TB3 istiyor. Tamam canım, tamam. Meloni abla, tamam. Sen madem bize bu büyük uçak fabrikasını sattın, hem de fikri mülkiyetle beraber, hem de bakın motor alanında, uçak motorları alanından uçak teknolojileri alanına 140 yıllık bir geçmişi bulunan bu firmanın mühendislik birikimiyle beraber Türkiye satın aldı ki elhamdülillah. Hani aşacağımız mesafeleri daha kısa yoldan aşacağız, daha kısa zamanda aşacağız. Biz tamam bunları yapacaktık ama çok daha hızlı bir şekilde yapmış olacağız. Artık dünya böyle. Ne kadar hızlı? Param var. Evet, Baykar Türkiye'de vergi rekortmeni oldu. Dünyanın her tarafına İHA'lar SİHA'lar yapıyor ve satıyor. Ve şimdi o satışlardan gelen gelirlerle beraber İtalyan uçak havacılık devini tak bastı parayı satın aldı. Hayırlı olsun. İnsanlı uçaklar, insansız uçaklar, insanlı insansız uçaklar karışımı yeni savaş araçlarını Baykar mühendisleri yakın zamanda ortaya koyacaktır Allah'ın izniyle. Biz de Meloni ablaya oradan bir filo TB3 göndeririz canım. Sen canını sıkma Meloni. Yeter ki bizim civarımızda bizim atacağımız adımlara kösteklik yapma. Libya'da, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de bizimle beraber ol. Sıkıntı yok. Kıvraklık yapma. Aziz Yıldırım Türk donanması için 5 adet savaş gemisi daha üretecek. Aziz Yıldırım'ın Dearsan tersanesi dünyaya harıl harıl çatır çatır savaş gemileri üretiyor. Afrika'dan Türk dünyasına, Balkanlara, her tarafa savaş gemileri ve çeşitli şekilde gemiler üreten Dearsan tersanesi şimdi Türk donanması için daha aktif şekilde bu işe katılıyor. Hani Türk donanması, devlet, özel firmalar, tersaneler harıl harıl savaş gemileri üretiyor. Denizaltılar, işte uçak gemileri ve bu eksende Aziz Yıldırım o da sürece katıldı. Türk donanması, denizlerimiz büyüyor. Sadece Akdeniz, Doğu Akdeniz, Ege Denizi, Adalar Denizi, Karadeniz değil, Libya'nın denizleri, o bir taraftan Somali'nin denizleri, o bir taraftan Katar'ın denizleri, o bir taraftan Pakistan'ın denizleri, o bir taraftan Arnavutluğun denizleri, Adriyatik Denizi. Her taraf bizi bekler. Coğrafyamız genişliyor. Gönül coğrafyamız da genişliyor.
Onun için birçok savaş gemisine ihtiyacımız var. Birçok denizaltı ihtiyacımız var. Birçok irili ufaklı askeri gemilere ihtiyacımız var. Bu alanda Aziz Yıldırım ben de varım dedi. Dearsan Tersanesi Türk donanması için 5 adet savaş gemisi hayırlı olsun. Devam. Ve Türkiye yeni masayı kurdu. Sudan masası. Sudan konusu da çözülüyor. Elhamdülillah. Dediğim gibi sizlere masaları kura kura ilerliyoruz. Suriye konusunda orada attığımız adımlarla beraber artık daha hızlı adımlara yön veriyoruz. SUDAN'daki krizi de bitirme adına Türkiye pencereyi araladı. Birleşik Arap Emirlikleri SUDAN'da Türkiye'ye karşı, Türkiye destekli hükümete karşı adımlar ve savaş yürütüyordu. Orada SUDAN'da bulunan ayrılıkçı grupları Birleşik Arap Emirlikleri destekliyordu. Türkiye BAE'ye uyarıyı verdi. Geçtiğimiz günlerde Sayın Hakan Fidan Birleşik Arap Emirlikleri'ne gittiydi. Sayın Hakan Fidan'ın Abu Dhabi'ye yaptığı ziyaretten sonra Birleşik Arap Emirlikleri Sudan konusunda açıklamalar yaptı. Türkiye'nin SUDAN'da barışı getirmesini destekliyoruz. Orada diplomatik çözümleri masaya koymasını destekliyoruz. Biz de Abu Dhabi olarak, Birleşik Arap Emirlikleri olarak Türkiye ile beraber işbirliği yapmaya hazırız dedi BAE. He? Aferin Bin Zayed, aferin. Hakan Fidan efekt, Bin Zayed pert. İşbirliği yaptınız yaptınız. İşbirliği yapmazsanız zaten biz yapacağımızı çok iyi biliriz. Nasıl ki Libya'da Birleşik Arap Emirlikleri Hafter'i destekledi Türkiye'ye karşı ve Türk ordusu bam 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 yaptı. Hafter'i ve onu destekleyen BAE'yi, Rusya'yı, Fransa'yı, onu bunu şunu topunu. Diğer taraftan Somali'de yine aynı Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'ye karşı güçleri destekliyordu. Yine aynısı Türk ordusu orada eğittiğimiz, yetiştirdiğimiz güçler bam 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 sürecini işletti. Bunun bir benzeri SUDAN'da da yaşanacaktır. Birleşik Arap Emirlikleri bükemediği eli öpecektir ve dahi öpmeye devam ediyor. Berhudar ol yavrum, berhudar ol. Ben sizin babanızım. Yüzyıllarca bir valiyle yönettiğim topraklar ülkecik olmuş da bana kafa tutuyor. Türk devleti topuna ayar vere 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 ilerliyoruz. SUDAN'da da barış masası böylece kurulmuş olundu. Elhamdülillah. Ve dahi aynı Libya'da olduğu gibi, aynı Somali'de olduğu gibi, aynı Suriye'de olduğu gibi SUDAN'da da yeni kurulacak hükümet Türk masasının ardından ve oradaki gelecek olan barışın ardından oradaki yeni devleti Türkiye yapılandıracaktır. Türkiye SUDAN'da yeni bir devlet inşa edecektir. Türkiye SUDAN'da yeni bir ordu inşa edecektir. Her tarafta ama. Her tarafta Türk üsleri hayırlı olsun canım.
Sudan ki bizim için çok önemli. Kızıldeniz'in girişinde orada Sevakin Adası Sudan Türkiye'ye 100 yıllığına vermişti ve darbeler süreci yaşandıydı. Darbeler darbeler üstüne ve en son süreçte 2 yıldır SUDAN'da bir iç savaş yürütülüyordu. Türkiye'nin desteklediği Sudan Başkanı Burhan'a karşı Burhan'ın yardımcısı Birleşik Arap Emirlikleri destekli bir darbe yürütüyordu. Fransa destekli. Türkiye bu eksende Sudan masasını da kurduk. Çünkü Suriye rahatladık, Libya rahatladık, Mısır rahatladık. Artık Sudan konusu da çözülmeli. Sevakin Adası'na Türk üssü yakın zamanda yükleniyor inşallah. Türk üçgeni Katar, Somali, Sudan, Sevakin Adası, Türk üçgeni Kızıldeniz ekseninde Hicaz'ı tam ortaya alacak şekilde kuruluyor. Hicaz, kutsal topraklar. Allah Türkiye'ye yürü ya kulum diyor. Türkiye mühendislerimiz ilimde, bilimde, fende, teknolojide her alanda bir ve beraber Türkiye'miz için, albayrağımız için, misak-ı millimiz için durdurak bilmeden çalışıyorlar. Bu işe katkı koyan en küçüğünden en yükseğine kim var yok. Herkesten ama herkesten Allah razı olsun. Çünkü dünya yeniden büyük bir imparatorluk geliyor. Türkiye'nin öncülüğünde büyük Türk İslam İmparatorluğu geliyor. Masumlar ve mazlumlar bizi çağırıyor, bizi bekliyor. Bizler her taraftayız. Zalimler ve yamyamlar kovula kovula coğrafyamız daha da huzur ve güvenlik gelecektir inşallah. Haydi bakalım Sudan, Türkiye, SUDAN'da Türk masası kuruldu. Hayırlı olsun. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.